Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
Burada konuşayım.
Kent merkezine çok yakın bir alanda bulunan e, bir okul inşaatının dış duvarında e, atamızın bir tablosunu görüp, e, görevi başındayken onu fark edip, dışarıda çünkü yere bırakılmış, duvara dayalı olarak bırakılmış bir tablo bu. Onu fark edip, sorumluluk hissedip oradan alarak e, koruma altına alan personelimize biz çok teşekkür ediyoruz bu duyarlılığından ötürü. Bunu çünkü e, herkes fark etmeyebilir, herkes önemsemeyebilir. Ben kendisiyle gerçekten gurur duydum. Bizim personelimizin bu duyarlılıkta olması, atamıza saygı duyması ve o tabloyu e, densizce yere bırakan, ne, neyi yere bıraktığının bile farkında olmadan bu işi yapan kişi karşısında böyle bir duyarlılık e, takdire şayandı. Biz de e, personelimize teşekkür etmek istedik.
Vicdanım el vermedi. Oradan geçerken gördüm, tabloyu aldım. Ya ben onu, onu oraya koyanı utandım yani. Yani oradan aldım, kendi kahveme koydum. Benim dernek var Safranbolu'da. Oraya duvara astım yani.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.